Yüz T L'dir.
Sayın seyirciler, Tunceli'de uçurtma şenliği düzenlendi. Etkinlikte Emniyet Müdürü Hayati Yazıcı'nın sözleri dikkat çekti. Yazıcı, maalesef Tunceli'nin her tepesinde kontrol noktalarımız var. Gençlerimiz bunu sorgulasın istiyoruz dedi. Emniyet Müdürü daha önce de Tunceli'ye Alevi polis istiyoruz açıklamasıyla gündeme gelmişti.
Tunceli'de uçurtma şenliği düzenlendi. Çocuklar uçurtmaları özel harekat polisleriyle birlikte yaptı. Çocuk ve gençlerimiz için güvenli gelecek projesi kapsamında Emniyet Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen etkinliğin adresi terör saldırılarının hedefi olan özel harekat koruma noktasıydı. Çok sayıda velinin ve öğrencinin katıldığı etkinlikte çocuklar doyasıya eğlendi. Şenliğe katılanlara sucuk ekmek ikram edildi. Etkinlikte yerdeki boş mermi kovanları ise bölgede yaşanan sıcak çatışmaların izlerini ortaya koydu.
Benim evim şurada. Hep e, burada hep e, çatışmalar oluyor. E, bazenleri de alıştırmalar yapılıyorlar. E, Mesela dağdakiler gelip e, şehire baskın yaparlarsa onlardan bizi koruyorlar. Onlar bizi öldürebilirler diye.
Etkinlikte Tunceli Emniyet Müdürü Hayati Yazıcı'nın açıklamaları dikkat çekti.
Maalesef Tunceli'nin her tepesinde kontrol noktalarımız var. Bu kontrol noktalarının burada varlığını e, çocuklarımız, gençlerimiz sorgulasınlar istiyoruz. Bu tepeler uçurtma tepeleri olmalı.
Yazıcı daha önce de Tunceli Aleviliğin merkezidir. Buraya Alevi polis atansın çıkışında bulunmuş, bu açıklamaların ardından da hakkında soruşturma açılmıştı.
Amerika Birleşik Devletleri